F S.
Bölüm yüz yetmiş altı. Yolculuktan eve gündüz dönmek. Hadis dokuz yüz seksen beş. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Uzun bir süre ailesinden uzak kalan kimse evine geceliğin ansızın gelmesin. Başka bir rivayette Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir süre ailesinden uzak kalan kimsenin evine geceliğin ansızın gelmesini yasakladı. Hadis dokuz yüz seksen altı. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuktan döndüğü zaman evine gece girmezdi. Kuşluk vakti veya akşamleyin gelirdi.